Gör beni abi burada. Gör beni.
Aga.
on dokuzlu ya.
Ha.
dört kişi iç içeydi, tamam mı?
Oğlum bu ne kadar amatörce bir öldürüştü lan.
Oha, oksijende mi öldürdüler?
Eren, Eren az önce de aynı savunmayı yaptın kanka. Sensin işte.
Ya oğlum Ya.
hiç zorlama yani. Hiç zorlama.
Eren,
Eren direkt bildirip giriyor ya olaya.
Ya ben niye bok yoluna gidiyorum ya?
Kim abi?
Bir dakika, Eren ne diyor ben anlamıyorum abi.
Eren'e mi ver? Eren'e Eren'e ver.
Oğlum dört kişi iç içeydi, bir tane kill alındı, ben de reportlandım. Niye otoboka beni vuruyorsunuz ya?
Tamam tamam kanka, az önce de.
Kime veriyoruz? Ben Eren'e verdim abi.
Ya
veriyoruz ya.
Eren hani bir kopukluk sendeydi amına.
Oğlum niye dört kişi varken öldürüyorsun ya?
Bir infom daha var. Slorian katil değil çünkü gözümün önünde silah odası.
Aynen. Taş vurmayı
Yugo da değil bu arada galiba. Galiba.
Eren oy ver Eren.
Ben
bir de bilmiyorum.
Ben Farhat'a veriyorum abi, içimden geldi.
Allah belanı.
Sen bu kadar amatör oynamazdın Eren ya.
Harbi Eren mi lan? Bakayım.
O değil de dört kez üst üste şey geldi ya.
Oğlum Ya.
Oha geldi.
Eren ya. Çok belli ettin kanka.
Puh, Eren, Allah
Eren, Eren hack'i
Orada taktik şuydu bak, dört kişi iç içe ya. Ama ayrıldınız tam öldürürken sıkıntı oldunuz.
Abi adam İlkel şov yaptı.
üzerinde büyü var. Çok seri muska yazan varsa.
Battı yani. Nasıl oldu böyle anlamadım. Bayağı bildiğin şov yapıyordu ya. Haydi bismillah, elektriğe giriyoruz. Öldürmeseler bari. Ölmedi. Kaç, kaç. Şurayı bir yoklayalım. Tamam. Aha buldular.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aa yerde öldü lan.
Hayda.
Gençler Shields'daydı. Yazık.
Ney? Anlamadım
Yani
Yunus'un cesedi. Yunus'un cesedi.
Benim, ee, Slorian yüzde yüz değil çünkü görevi gördüm, animasyonda çıktı.
Ben de yüzde yüz.
Enzel'le şey bak, Enzel'le Yugo kafeteryanın sol tarafına gitti. Yani büyük ihtimalle ikisinden ikisi de değildir.
Ben... E H C ile beraber biz şeydeydik aşağıda şu yaprak
Aynen görev. Ben, ben en son Ben benzin görevini yaptım en son.
E H C orada şey yapıyordu.
Yapıyordum.
Farhat ya Farhat ya Yu, ya Yugo.
Abi az önce az önce Enzel'le
Ben-
Ben Ferhat'tan şüpheliyim
birlikte sola gitti dedin. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir dakika, bir dakika. Az önce Enzel'le birlikte sola gitti dedin. Sonra bana suçu attın. Ne alaka?
Sola gitti ama ondan önce sen admin odasındaydın. Yani sadece admin odasındaki kişi sen vardın ve Shield admin
Bu arada Y B J, Y B J ölmeden önce U E K O değildir demişti, haberiniz olsun. Bunu da hatırlatmak isterim.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum ben.
Ferhat'tan
Ee, Ali'den Ali- Ali'den emin olan var mı?
Ferhat öldü.
Ali'nin görev yaptığını gören bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Ben de görmedim.
Ali'ye verdim.
Beni zaten montaj gördü. Bana beni montaj gördü.
Şunu söyleyeyim size.
Zaten şu an bir tane katil gittiği için elemek için erken ya.
Ferhat'tan
Skip verebiliriz yani.
Abi ben Ali Ali'den şüpheleniyorum verdim.
Ben Ferhat'tan öldürüp reportlamış olabilir çünkü güvendiğim dört kişi var.
Ulan-
Lan montaj. Beni görmedin mi ta nereden geldi?
Abi ben Ferhat diyorum. Görmedim ya.
Allah- Allah belanı yanından geçtim ben.
Bence Eymen.
Görüyorsanız verin.
Ben Ferhat'a verdim abi.
Ben kimseye oy vermiyorum, inanmıyorum kimseye.
Ben de vermiyorum.
Montaj imposter.
Ben de vermedim.
Bir el daha beklemek daha mantıklı.
Aynen.
Peki abi.
Benim neler kaldı? Upper Engine, reaktör. Reaktördeki lütfen uzun görev olmasın ya. Ah, sayı görevi. Weapons kaldı. Tamam. Ben bitirdim. Bir dakika, montaj buradan geldi. Boş. Boş. Hey Ferhat gelme. Tamam, burada da yok. Kameraya yatıyorum ben ya. Kameraya yatacağım ben. Gördüm. Gördüm gördüm, kameradaydım. Az Ferhat'ı.
Arkadaşlar ha, Ferhat'ı asalım aynen.
Ferhat. Aynen.
Ben de
Direkt- Aynen.
Ferhat mı? Ya ben adamdan şüphelenmiştim zaten ya.
Gördüm, direkt kameradaydım.
Ben Ali olma Ali olmadığını diyecektim. Ali check-up yaptırmıştı. Ferhat'tan şüpheleniyordum, oymuş.
Ulan terbiyesiz Ferhat.
Lan Olacak.
Savunma yapacağım mı bekleyelim mi?
Ben direkt attım abi.
Ben kendime oy vereceğim.
Öyle bir-
Adam görmüş abi, neyin savunması?
Adam direkt dedi ya, montaj benim görevi yaptığımı gördü. Ben dedim aha yalan söylüyor. Ben görmedim.
Lan montaj bu arada gördün ha.
Vay.
Cidden gördün.
Aga çok loser'dı bu el ya.
Oğlum görmedim, sen görevi yapmadın ki.
Oradan Hayır görev değil, yanından geçtim ben direkt.
Boş boş durdun kanka orada.
Soldan
Oh yeah, come on baby.
Kazandım be.
Kırmızı taş benim bana şişti.
Ya bir dene çok.
Ananı avradını, bu ne oğlum?
Flash gibi flash.
Ana!
Oğlum herkes göz önüne indirdi. Kırmızı abi.
Harbiden kırmızı Merdetone.
Merdetone.
Aynen. Direkt gözümüzün önünde öldürdü.
Aga çok mutlu.
Abi
Ulan
O zaman Merdotone'ye veriyoruz o zaman.
Dur bir savun, dur dur bu sefer bir savunsun, gözünü seveyim. Ne diyecek mi?
net, Net info mu abi? Net, info mu?
Net net.
Aga önümüzde öldürdü.
İki kişiydik. Direkt gördük. Direkt gördük.
Acı çektim.
Bir dakika, kim sö- onu kim söylüyor?
Kafa attı ilk önce hatta. Hepimiz.
Hepiniz kim?
Eren, Slorian.
Ben söyleyeyim ama. Tamam Merditon değilse beni at. Tamam.
Abi şunu söylemeyin. O değilse beni atın, şu değilse
Ya harbi ya. Oyun kurallarına aykırı bu.
Savunmuyor ama. Abi,
Ben Merdotone'ye verdim abi.
O değilse şunu alsın, şu değilse
adam-
Oğlum hepimizin önünde patlattı adam.
bunu
Tamam abi, verin.
Tam netse veriyorum abi. Verdim abi.
Tamam verin.
Verdim abi.
Sorun değil. Ee, ama demeyin yani bundan sonra o değilse beni alsın falan.
Ama bir kere başta görmüşse demesi lazım adamın.
Gerek yok.
Eren abi bu biraz saçma oldu ya.
altmış kişi gördük orada.
Flash gibi.
Sadece ben mi gördüm orada onu?
Flash gibi gidip gelmek saçma oldu ya.
İyi tamam yerel değiştiririz de sarıyor aslında ya alışınca.
Sarıyor da öldüren kişiyi göremiyorsun.
Bana güzel geldi vallahi.
Sen de ver Umut.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben kimseyi görmüyorum anasını. Bir anda fışt diye geçiyor yanımda birileri.
Harbi ya.
Beni bilgisayar kasıyor. Bu kaldırmadı.
Merdatone dur bakayım abi. Merdatone. <laughs> Salak.
Gördük abi, biz boşuna mı gördük? Oğlum yürümeye alışamadım ki ben. Aa! Nono Vent'ten mi çıktı acaba? Çok şüphelisin hocam. Çok şüphelisin turuncu. Ananı avradım, yakalandık ya. Tüh. E C'ymiş. Lan bul cesedi bul. Abi adam yanından geçti gitti, şaka mısın sen?
Abi adam yanından geçti. O kadar hızlı ki görmedi bile. İnanılmaz. Şunu bitireyim. on dokuzda kalmasın. Heh. Abi, bu kadar hızlıyken nasıl bulamıyorlar? Gerçekten heh, Allah'a şükür.
Selamünaleyküm.
Evet abi. Aleykümselam
Net bir info vereceğim. Y B J değil, yaprak dökerken gördüm.
Evet, ben de,
Ben de şöyle bir info vereceğim.
E H C. Net bir info veriyorum E H C.
Ben de-
Ben, şöyle söyleyeyim.
Nasıl veriyorsun abi bu infoyu?
Eren
Nasıl,
Nasıl veriyorum? İçeride E H C, ben Berke Stars vardı. Ben kapının önünde Ha.
Abi böyle bir şey, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, Montajdan şüphelenecektim ama değil çünkü silah odasında görev yaparken animasyon çıktı.
Beyler E H C yüzde yüz.
E,
Savunma
Abi bir şey söyleyeceğim.
Odasındaydı, montajda elektrik.
Bir dakika. Olayı
Bak, bak bir şey söyleyeceğim.
Değiliz kanka, zaten belli, Y B J değil, ben değilim.
Yine aynı şey, yine, yine aynı şeyi yapıyorsunuz.
Beyler olayı söyleyeyim mi? E H C, Berke Stars, ben. Üç, üçümüz içeride.
Ben Eren ve
Tamam abi, birlikte görev yapıyorduk, evet. Görev yapmaya geldim.
Bir dakika. Üçümüz
Abi E H C değilse montaj.
Abi bir şey söyleyeceğim. Kim diyor? Bir dakika, sabotaj başladığında ben Ali ile birlikte sabotajı durdurdum diye hatırlıyorum.
Abi-
E H C onu bırak.
Değil.
Adamı abdestsiz mi öldürdün, abdestsiz mi öldürdün?
Abi bir dakika.
Cenabet öldürdü.
Sab- ben sa- Abi sabotajı ben biriyle birlikte bitirdim.
Beyler, E H C.
Hatta el taraması var.
Ama birlikte bitirdik.
sabotajda.
Ama sabotajı bitirdiğin senin impostor olmadığı anlamına gelmiyor.
Bak,
Montaj Stars katil değil.
Ya tam da mont-
Çünkü silah odasında görev yaparken animasyon çıktı. Yüzde yüz değil yani.
Abi ben E H C'ye veriyorum.
Montaj öyle diyor.
Onun dışında kahraman
Y B J zaten öyleymiş.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, çöp döktü.
Eren de öyle. E H C ile Ali kalıyor.
Sonra ben çöp dökerken
Y B J döktü. Aynen, biz orada okeyiz.
Aynen.
Bak E H C diyorum. Kaybetmek
E H C abi. E H C yüzde yüz E H C.
Tesadüf değil abi. Bu tesadüf değil abi.
Tamam, ben söyleyeceğim abi. Bir dakika. Bir dakika.
Bu tesadüf değil.
Enzel'den nefret ediyorum.
Impostor olsam ilk Enzel'i keseceğim.
Arkadaşlar çok iyi oynamadık mı ama ya? <laughs> Oğlum Enzel A F K'ydı. Enzel A F K'yken ben iki kişiyi kestim. O döndü. Bir sürü kill almaya devam ediyor. dört ya da beş kill aldım, emin değilim ama ya dört ya beş aldım. Abi ışığı gerçekten kimse açmayacak mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Ne olur birisi net infoyla gelsin bir kere de be.
Elektrikte buldum abi ceset.
Yok. Teşekkürler.
Abi ceset neredeydi? Bari onu söyle ya.
Berke.
Elektrikte dedi ya.
Elektrikteydi.
Ha, pardon duymadım.
Evet. Dedim, evet.
Elektrik odasında kim vardı?
Ben admindeydim.
Vallahi bir baktığımda kimse yoktu baktığımda. Ben vardım.
O zaman elektrikten öldürüp vent'e girmiş abi. Peki vent'in bağlantısında security room'da veya medbay'de birisi var mıydı?
Katil sence söyler mi bunu?
Yok. Evet. Çok mantıklı.
Abi
Arkadaşlar o zaman skip atalım.
Hadi. Hadi biz.
Bence de.
Yunus.
Hı.
Hangi lan?
Diğer Yunus şey oy vermeyin de ondan sinirlendim. Özür dilerim.
Enzel'i sevmediğimi söylemiş miydim?
Söylemiştim.
Oğlum ışığı niye kimse... Allah'a şükür be. Yok ya, beni bir gözledi. Görev yapıyorum gibisinden. Katil olamaz büyük ihtimalle. Benim adminde görev var kanka, geliyorsan. Gelmiyorsan Allah'a emanet. Aha.
Yunus! Yunus!
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Yunus! Yunus'u gördüm.
Gördüm.
Vallahi Yunus'u gördüm.
Gözümün önünde adamı öldürdü.
Gözümüzün önünde. İkisini de öldürdü.
E H C, E H C yanından çıktım ya hacı. Enzel-
Arkadaşlar size si- size net bir şey söylemek istiyorum. Ali ile Enzel.
Enzel.
Hayır Yunus. Yunus gözümün
Enzel.
Ali ile Enzel.
önünde öldürdü.
Şöyle söyleyeyim.
E H C öldürdü.
Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle
Ne oluyor
Y B J ile
söyleyeyim.
Erdem.
öldürdü.
Erdem.
Biz Y B J ile birlikte iki tane görevi birlikte
Erdem.
Bakın.
yan yana yaptık abi. Ee, direkt yolumuz
Ya.
Abi,
aynıydı.
Oğlum Yunus kapıyı üstümüze kapattı.
Erdem, ben Şu. Bir dakika,
Ya Enzel gördü beni, Enzel
Arkadaşlar ben Ali, Ali ve Enzel bana güvenin.
Ali bir olun.
Bana güvenin.
Hayır,
Erdem, Erdem.
Y B J ile E H C elektrik odasından çıktı, direkt iki kişiyi öldürdü.
Lan ben yoktum, çıkmadım.
Abi Yunus işte ya.
Yalan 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 ben çıkmadım.
Erdem, Erdem, bir şey söyleyeceğim.
Elektrik odasındaydım.
Erdem, niye bağırıyorsun ya?
Abi bir ses olur musun? Bir şey konuşacağım.
Elektrik odasındaydım.
Sakin.
Çıkmadım bile. Ali var ya ağır yalancı.
Bir dakika, bir şey konuşacağım.
Bağırma, sakin ol.
Erdem, yanımızda Ali ile Enzel vardı değil mi?
Abi, Ali. Görmedim, seni gördüm sadece ben.
Heh, tamam. Enzel'e veriyoruz.
Lan niye bana veriyorsun?
Ben Ali'ye
Ya?
Ferhat, Enzel'e
Ben Ali'ye
Enzel yanımızda şey yok muydu?
var. Ferhat, herkes Enzel'e bak.
Y B J ile
Oğlum böyle iş mi olur? Sen gözümün önünde öldürdü adam ya.
Ferhat, bana güveniyor musun abi? Ferhat, Ferhat bana güveniyor musun abi?
Yu-
Abi gözümün önünde öldürdü.
Abi Y B J ile E H C gözümüzün önünde öldürdü.
Ferhat. Ferhat.
Oğlum gözümün önünde öldürdü adam.
Lan ben- Abi, abi.
Ferhat bana güveniyorsan abi Enzel'e verin.
Ferhat.
Enzel'e verin.
Ferhat, Bir şey, abi ben bir şey konuşacağım.
Abi, Ferhat.
Bir dakika, bir dakika ben bir şey konuşacağım. Abi ben elektrik odasından çıkmadım. Kesinlikle çıkmadım. Ali beni görmedi bile.
Çıktım. Gözümün önünde bak.
Görmedi şu anda ben sırf ona şey yapıyorum.
Önümden geçtin.
Allah yalan sikeyim
Önümden geçtin. Önümden.
Abi Enzel'e veriyoruz.
şu anda var ya, şu anda var ya.
Abi Enzel'e verin. Yemin ediyorum.
E H C
Abi,
Gözümün önünde
önümden geçti. Y B J bir tanesini öldürdü.
Oğlum Öldürdü ya.
Ferhat, Ferhat, Ferhat,
E H C de gitti diğerini öldürdü.
Ferhat Enzel'e yapıştır abi.
Ferhat, Ferhat, Ali ya,
Enzel'e yapıştır.
Abi adamlar iki kişi yapıyor ya.
Ali ya da Enzel, Ali ya da Enzel.
İki kişi öldürüyorlar.
Abi Enzel'in nasıl yalancı olduğunu iyi öğrendik.
Bana
Enzel'e verin abi. Ferhat
Abi gözümün önünde öldürdüler.
Enzel ya da Ali.
Gözümün...
Enzel ya da Ali.
Ferhat vallahi gözümün önünde öldürdüler ya.
Abi ikisi,
Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum.
İki adam
Gerilimi arttırmak çok iyi lan. İki saattir bilerek oy vermiyorum. <laughs> Neyse vereyim artık.
Enzel'e ver hadi Enzel'e.
Y B J ile E H C
Abi Y B J gülmüyor Allah'ım.
Heh.
Kim çıktı? Y B J.
Abi Ali Ali, diğeri Ali, diğeri Ali, diğeri Ali, diğeri
Ah, ah, Ali, diğeri Ali. Hemen arkadaşlar oya veriyorsunuz.
Seri ver abi, seri ver abi.
Seri, seri, seri.
Ver abi. Seri ver abi.
Yalanı yemeyiz abi.
Oğlum bu nasıl el lan? Nasıl
Abi öyle bir yalan ya. Vallahi billah diyorsunuz. Allah top eder ya.
Ulan Enzel, ulan Enzel.
Yemin ediyorum başım ağrıdı ya. Oğlum bu ne bas bas bağırıyorlar ya. Böyle oyun mu oynanır? Lan biz... Ay öldüm sandım.
Abi ver Ali'ye, ver ver ver. ver, Ver ver abi ver.
Abi Ali'ye ver, yapıştır.
Ferhat ver, birbirlerini savunuyorlar az önce gördüm, ver. Ver abi ver. Ver win'i bak, direkt win aldırıyorum size.
Abi bir de Erdem ne biliyor musun?
Seri
İki kişi aynı anda öldürdüler.
Kanka, kanka ben ne, zaten şuradan belli ben elektrikten çıkmadım az önce amına koyayım, yalana bak.
Yalnız var ya bir dakika. E, Enzel ne savunuyor lan kendini öyle? Adam
Baya baya.
Abi ver ver Ferhat.